Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ıspanak graten. Çok lezzetli oluyor. Eğer denemediyseniz mutlaka denemenizi öneririm. Buyurun tarife hemen geçelim. Orta boy bir tane kuru soğanı küçük küçük yemeklik olarak doğruyorum. Bu yemek için yarım kilogram ıspanak kullanacağım. Ispanakları daha önceden ayıkladım ve iyice yıkadım. Ben yıkamadan önce bir saatte sirkeli suda bekletiyorum. Suda bekletirseniz toprağından, çamurundan daha çabuk arınıyor. üç dört kere de bol suda yıkıyorum. Ispanakları da orta büyüklükte doğruyorum. Tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı aldım. Yağ iyice kızdıktan sonra doğradığım soğanları alıyorum. Soğanlar ölene kadar iki üç dakika kavuracağım. Önce şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kavurmaya devam ediyorum. Soğanları kavurduktan sonra doğradığım ıspanakları da tencereye alıyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip üzerine biraz da karabiber kırıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını tekrar kapatıp ıspanaklar iyice sönene kadar kavuracağım. Bakın ıspanaklar söndü. bir iki dakikada karıştırarak kavuruyorum. Eğer acı seviyorsanız üzerine biraz da pul biber ekleyebilirsiniz. Ben yarım tatlı kaşığı kadar ekledim. Ispanakları bir iki dakika daha kavurduktan sonra artık beşamel sosunu hazırlayacağım. Ispanak tenceresini kenara alıyorum. Beşamel sos için daha küçük bir tencere aldım. bir buçuk yemek kaşığı tereyağını tencereye alıyorum. Yaklaşık elli gram kadar. Tereyağı biraz eridikten sonra bir buçuk yemek kaşığı un ekliyorum. Beşamel sosa karabiber çok yakışıyor. Ee, biraz da karabiber ekliyorum. Karabiberi unu kavurduktan sonra da ekleyebilirsiniz. Şimdi unu kavurmaya başladım. Orta ateşte karıştırarak unun rengi çok dönmeden sadece kokusu gidene kadar kavuracağım.
Kavurduğum unun üzerine bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Orta ateşte pişiriyorum. Topaklanmaması için de bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı kıstım ve iki dakika daha karıştırarak pişirmeye devam ettim. Bakın beşamel sosum artık koyulaştı. Kıvamı çok güzel oldu. İsterseniz içine birazcık da kaşar peyniri rendeleyebilirsiniz. Ben yemeğimi kare borcam tepsiye yapacağım. Herhangi bir fırın tepsisi kullanabilirsiniz. Eğer dilimlerin daha kalın olmasını istiyorsanız daha küçük bir tepsi kullanabilirsiniz. Hazırladığım ıspanaklı harcı tepsiye döktüm ve spatula ile üzerini düzeltiyorum. Beşamel sosu da çok soğutmadan ıspanaklı harcın üzerine döküyorum. Beşamel sosu soğutursanız çok katılaşır ve üzerine yayması zor olur. O yüzden beşamel sosu en son yapıp ıspanağın üzerine dökün. Beşamel sosu spatula ile güzelce yayıyorum. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir yemek oluyor. Eğer ıspanağı sevmiyorsanız ya da çocuklarınıza yediremiyorsanız bir de bu şekilde deneyin derim. Rendelediğim kaşar peynirinden de üzerine bolca serpiyorum. Fırını da alt üst ayarda yüz seksen dereceye ayarlamıştım. Isınan fırına hazırladığım ıspanak grateni koyuyorum. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Üzerindeki kaşar peynirler iyice kızarıncaya kadar pişirdim. Artık yemeğimiz hazır. Bakın bunlar da mevsim meyvelerinden kuruttuğum meyve kuruları. Fırınsız nasıl kuruttuğumu yakında inşallah paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Ispanak grateni fırından çıkardıktan sonra beş altı dakika ilk sıcaklığı geçene kadar bekledim. Daha sonra dilimliyorum.
Bu arada tariflerimi Instagram'da da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Instagram adresini açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Farklı lezzetlere açıksanız bu tarifi mutlaka deneyin derim. Şöyle bir dilimini de göstermek istiyorum. Beşamel soslu, bol kaşar peynirli, çok lezzetli oluyor. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.